Baba. Geç baba, buyur.
Kerem mevzunu konuşmamız lazım kahraman.
Neyini konuşacağız baba?
Bak oğlum, ben Kerem'le de Elif'le de konuştum ayrı ayrı. İkisi de istiyor. Tamam, çetrefilli bir vaziyet. Elif karnında emanetinizi taşıyor.
Baba, Elif karnında emanetimizi taşımıyor. Bebeğin gerçek annesi Elif.
Nasıl olur oğlum? Ne diyorsun sen?
Elif'ten de gizlemişler. Hastanede gizlice Elif'in yumurtalarını kullanmışlar baba. Yani bebeğimin gerçek annesi Elif baba. Ben de sonradan öğrendim.
Kim cüret edebilir buna? Kim kahraman, kim? Yoksa annen mi? Zira Defne böyle bir şeye katiyen müsaade etmez.
Baba.
Efendim dede.
Kerem, eve gel, hemen. Kıymet Hanım! Kıymet Hanım!
Ne oldu Ziya Bey? Ne var?
Ne olup bittiğini sen söyleyeceksin bana.
Ne olmuş ki?
Torunumun annesinin Elif olduğunu bana ne vakit söyleyecektin ha? Ne vakit?
Allah Allah. Nereden çıktı bu Ziya Bey? Tövbe tövbe.
Bana yalan söyleme. Böyle bir şeye nasıl cüret edersin? Kimsenin, Defne'nin selahiyetini almadan böyle bir şeyi nasıl yaparsın?
Torunumuz olsun diye Ziya Bey. Doktor başka yolu yok dedi.
Böyle bir kepazeliği bugüne kadar ne duydum ne de gördüm. Ben seni can yoldaşı bildim. Ailemizin direği bildim. Nasıl yaparsın? Ailemizi tarumar ettin, yaktın, kül ettin. Yazıklar olsun sana. Bize garezin neydi ha? Nasıl toparlanacağız biz şimdi? Nasıl belimizi doğrultacağız ha? Nasıl?
Ben bu kadını seviyorum. Hem de deliler gibi.
Kerem biliyor mu peki bu rezilliğini?
Kahramanın eli kızın eline değmedi bile.
Sen aklıma mukayyet ol ya Rabbi, aklıma mukayyet ol ya Rabbi.
Ziya Bey dinle.
Neyini dinleyeceğim senin ha? Sen beni çiğnedin. Evladımın hayatını darmaduman ettin. Şimdi de torunumun hayatını karartıyorsun. Sen nasıl bir anasına, nasıl bir insansın? Vicdanın bu kadar köreldi mi senin ha? Yazıklar olsun.
Ziya Bey kurbanın olayım.
Defol git, yıkıl karşımdan.
Dede, anneanneme ne oldu?
Otur şöyle.
Kerem, Elif'le evlenmene müsaade etmiyorum. Kahraman dayın da etmiyor.
Dede yeter artık. Benim bu akşam nişanım var. Siz de ister gelin ister gelmeyin.
Otur dedim. Kerem! Kerem!
Efendim baba?
Kahraman, bu Kerem Nuh diyor, peygamber demiyor. Bir şeyler yap, mani ol. Bu gece nişan diyor. Yarın da nikah diyecek.
Merak etme baba. Ben bu saçmalığı durduracağım. Merak etme.
Beğendin mi yaptığın işi he? Bak, Kerem kıza gönlünü kaptırmış. Nişanlanıyor. Kahraman bir tarafta, Defne bir tarafta. Darmaduman ettin ortalığı. Ben sana daha ne diyeyim ha? Ne diyeyim?
Ben ne yaptıysam evlatlarımın iyiliği için yaptım Ziya Bey. Kötülüğü için değil. Hiçbir insafın yok senin.
Bende insaf kalmadı. Yerle yeksan ettin beni. Hepimizi rezil ettin. Hepimizi. Bir daha gözüm görmesin seni.
Aa, anne, hayırdır? Nereye yolculuk?